Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı Junior kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte full yayınlarının on dörtlü deneme setinin on üçüncü denemesinin çözümlerine başlayacağız. Son bir denememiz kaldı bundan başka. Güzel deneme çözümü ilerlediğini düşünüyorum. Mutlaka denemeden sonra buraya gelmişsindir. Onun da farkındayım. Kaç net yaptıysan nasıl geçti denemenin alt yorum kısmına istiyorum. Evet, başlayalım mı? Hazırsak ilk sorumuza başlayalım. Yine güzel ve enfes bir deneme. Bakalım. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıda verilen tabloda her sütundaki üslü sayıların çarpımı bire eşittir. Her sütunda. Tamam, yani şunların arkadaşlar çarpımının ben bir olduğunu biliyorum. Bunların çarpımı, bunların çarpımı ve bunların çarpımı bire eşitmiş. X, Y, Z'nin ifadesi nedir diye sormuş. Ya şunu bulalım. Burası arkadaşlar iki üzeri eksi dörttür. Burası zaten iki üzeri eksi altı. Bunun bir gelmesi için üstlerinin arkadaşlar ne olması lazım? E, toplamı sıfır gelmesi lazım. Yani buraya ben iki üzeri on dersem üstlerin toplamı sıfır gelmiş oldu. Buradan devam edelim. Burası iki üzeri üçün ikinci kuvvetten iki üzeri altı. Burası arkadaşlar ikinin karesinden iki üzeri dört geldi. Buraya da ben yine iki üzeri on ya da ama eksi on diyeceğim. Bulduk. Buradayız şimdi. Bu ikinin, ikinin eksi ikinci kuvvetten iki üzeri altı geldi. Burası iki üzeri eksi altı geldi. Bunlar zaten gider. Z'ye de ben bir demiş oldum. Ya şimdi sırayla yerine yazalım. X dediğimiz ifade iki üzeri on. Y dediğimiz ifade arkadaşlar neredeydi? iki üzeri eksi on. Z dediğimiz ifade zaten birdi. E zaten yukarıdakiler gider. bir bölü birden cevabımız bir çıkmış olacak. Yani A şıkkıdır. Hangisinin y eksenine göre simet yansıması yoktur demiş. Yansıması arkadaşlar ayna gibi düşünürsek aynı simetrisi olacak. Yani bunun y eksenine göre yansımasının olduğunu görüyorsun. Var. Burada da arkadaşlar bakın paralellik aynı olduğu için burada da var. Buraya baktığımız zaman burada yok ama neden? Burada bir birim var. Burada da iki birimlik mesafe var. Gördünüz değil mi? Burada yok diyorsun. Cevap C seçeneği. Burada yine mantık olarak baktığımızda arkadaşlar eşit uzunlukta olduğu için burada da var. Cevabımız C şıkkıydı. Üçüncü sorudayız. Yukarıdaki verilen daire şeklindeki hedef tahtasının alanı yetmiş beş demetre karedir demiş. Tamam. Hande'nin yaptığı atış hedef tahtasına isabet ettiğine göre okun desimetre cinsinden zeminden yüksekliğini gösteren eşitsizlik hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar yetmiş beş desimetre kare ise biz bunun alanı bulursak pi çarpı r kare eşittir yetmiş beş geliyorsa e zaten biz pi'yi üç olarak biliyoruz. Pi r kare eşittir yetmiş beş geliyorsa r'nin karesine ben ne diyeceğim? yirmi beş r dediğim ifade de beşe eşittir. Yani biz bunun yarıçapını beş bulduk. Şöyle düşünebilirsin. Yarıçap beş ise buradan aldığımız ifadeyle buradan aldığımız ifadeyi birleştirdiğimizde buranın beş, buranın da beş geldiğini biliyoruz. O halde ok en az burayı vurabilir. Yani sekizden yüksek olmak zorunda.
Evet, sekizden yüksek ve eşit de olabilir. Yani buraya da gelebilir. sekizden yüksek ve eşit de olabilir. En fazla arkadaşlar burayı vurabilir. Yani yüksekliğimiz tam şu ucu vurabilir. Ucu vurma noktası da zaten topladığımızda on sekiz gelebilir. X dediğimiz değer on sekiz. sekiz ile on sekiz arasındaki değerlerin hepsini biz vurabiliriz. Dördüncü sorudayım. Aşağıda verilen su deposunun yanında bulunan ve dakikada sabit miktarda su akıtan musluk açılıyor. Aşağıdaki tabloda tamamen dolu ve yüz litre, yüz litre alan su deposundaki bulunan su miktarının süreye bağlı değişimi verilmiştir. Ee, yüz içinde yüz varsa arkadaşlar sıfır, doksan varsa iki, seksen varsa dört. Yani her on litre su için ne kadar gitmiş oldu o zaman? Her on litre su için iki dakika, her on litre su için iki dakika azalmış olmuş. Şimdi geldik buraya. Burada kaç, aslında şunu biliyoruz biz, her bir dakikada beş litre su azalır. Mantıklı mı? iki dakikada on litre azalıyorsa bir dakikada beş tane azalır. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar arada dokuz dakika var. dokuz dakika varsa kırk beş azalması lazım. O halde yetmişten kırk beş çıkarırsak buradan yirmi beş geldiğini söyleyebiliriz. Yani K değerimiz yirmi beşe eşit gelecek. O da C şıkkı. Geldim beşinci soruya. Aşağıdaki üçgenlerin içinde yazılı olan sayı içinde bulunduğu üçgenin köşelerindeki sayıların çarpımına eşittir demiş. Evet, güzel, klasik bir soru. Yani şuradan seksen bir veren ifadeden önce x'i bulalım seninle birlikte. Önce seksen bir eşittir. üç üzeri iki yüz kırk üç beştir yazdık çarpı. Burası arkadaşlar üç üzeri eksi üçtür çarpı üç üzeri x dedik. Zaten ben üçün seksen birin üç üzeri dört olduğunu biliyorum. Bu da üç üzeri iki artı x geliyorken biz buradan x'e iki diyeceğiz. X iki olursa e, topladığımızda dört gelir. Yani burası arkadaşlar üçün ikinci kuvveti. Yine geldim ikinci ifademize bir bölü seksen bir. bir bölü seksen bir eşittir. üçün ikinci kuvveti, üçün eksi üçüncü kuvveti ve üçün üç y'ninci kuvveti olarak karşıma çıkar. Bunu düzenlersek üç üzeri eksi dört eşittir. üç üzeri eksi bir artı üç y yapar. Şimdi buranın eksi dört gelebilmesi için y'nin eksi bir olması lazım. Eksi üç eksi birden eksi dört çıksın. Buradan demek ki ben y'yi eksi bir olarak yazacağım. Bu da cepte. Geldik en son z'ye. Şuradan başlayalım o halde. Al bunu. bir bölü yirmi yedi diyelim. Eşittir. Birisi zaten üç üzeri iki geldi çarpı. Buradan eksi bir geldiğine göre üç üzeri eksi üç geldi çarpı. Bu da arkadaşlar üç üzeri eksi z idir. Toparlarsak burayı üçün eksi üçüncü kuvveti eşittir. üç üzeri iki eksi üçten eksi bir yapar. Eksi bir eksi z geliyorsa arkadaşlar z'ye ben buradan iki demem lazım ki hani eksi iki eksi birin toplamı eksi üç olsun. Hepsini yazdıktan sonra gel senle sıralayalım bunları. Y dediğim değer kaça eşittir? Eksi bire bölü.
X dediğim değer zaten iki, Z dediğim değer de iki idi. Bunların çarpımı eksi bir bölü dört gelir. Eksi bir bölü dördü veren seçenekle bakarsak bu olacak çünkü ters çevrilecek ve ikinin karesinden eksi bir bölü dört geldiğini söyleyebiliriz. O da B seçeneğidir. Altıncı sorudayız. Boyutları yirmi kök yedi ve yüz on iki kök yüz on iki olan dikdörtgen şeklindeki zemine birbirine eş kare fayanslar döşenmiştir. Fayansların kapladığı alan zemin alanının yüzde on beşine eşittir demiş. Önce gel zemin alanı bulalım arkadaşlar. Zemin alanı neye eşittir? Bakalım. Biri zaten yirmi kök yedi çarpı. Burası da arkadaşlar on altı çarpı yedi geldiğinden dolayı dört kök yedidir. Çarpı yüzde on beşini alırsak biz neyi bulmuş olacağız buradan? Ee, kapladığı alanı bulmuş olacağız değil mi? Tam bir tane fayansın, tüm fayansın kapladığı alanları bulmuş olacağız. Ya sadeleştirme ve düzenleme yaparsak buradan. Bunu beşe bölersem üç yaptı. beşe bölersem yirmi yaptı. yirmiler de gider buradan. on iki. on iki çarpı yediden on iki çarpı yedi eşittir seksen dört yapar. Her birinin alanı nedir bunun? Her birinin demişim. Toplam alan seksen dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane alan var. Demek ki yedi tane alan seksen dörde eşitse bir tane alanın ben on iki olduğunu söyleyebilirim. Yani bunun her birinin alanı on iki ise demek ki bir kenarımızın iki kök üç olduğundan bahsedebiliriz. Bir fayansın çevre uzunluğundan bahsetmiş. Bir fayansın çevre uzunluğu da kenar sayısı çarpı bir kenarıdır. Yani sekiz kök üç gelir. O da bakın A şıkkında mevcuttur. Yedinci sorudayız. Bir çikolatacıda A ve B markalarına ait Dubai çikolataları verilmiştir. Çikolatacı sipariş üzerine A ve B markalarına birbirine karıştırılmadan iki farklı paket hazırlamıştır. Hazırlamış olduğu paketlerde A marka çikolatanın fıstık miktarı ile B marka çikolatanın fıstık miktarı birbirine eşittir. Yani içindeki fıstık oranlarını birbirine eşitliyorsun. Toplam çikolata sayısı otuzdan az olduğuna göre A marka Dubai çikolatasına en fazla kaç tane satılmıştır diyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Biz burada küçük parçadan büyük parça elde edeceğimizden dolayı ekokunu alacağız iki ifadenin. Ekokunu aldıktan sonra olay bitecek. Diğer fıs-, e, buradaki fıstık miktarlarına bakalım. altı yüz gramın yüzde yirmisi fıstıkmış. iki sıfır giderse burada on iki, e, yüz yirmi gram fıstık var. Yine beş yüz gramın arkadaşlar yüzde otuzu fıstıksa iki sıfır giderse yüz elli gram fıstık var. Demek ki ben yüz elli ile yüz yirminin neyini alacağım? Ekokunu alacağım. Gel bakalım kaça bölmem lazım ben bunu? beşe ona bölersem on ikiye on beş yaptı. üçe bölersem dörde beş yaptı. Bunların çarpıldığı zaman da otuz çarpı dört, yüz yirmi, yüz yirmi çarpı beşte altı yüz gram yapar. Yani her birinde altı yüz K fıstık var. Öyle düşünebilirsin. altı yüz K, altı yüz K gram diyelim hatta. O zaman gel bunların fıstık adetlerine bakalım. Fıstık sayılarına. altı yüzü her birinde yüz elli tane olduğuna göre dört K fıstık var. dört K tane paket var. Yine arkadaşlar altı yüz K'yı ben kaça böleceğim? yüz yirmiye bölersem beş K paket var. Toplam çikolata sayısı otuzdan az olduğuna göre bakın bir tanesi dört K, diğeri de arkadaşlar beş K var fıstık sayımız. Topladığımızda dört K artı beş tane K e, küçüktür otuz diyeceksin. Düzenlersek burayı dokuz tane K paket otuzdan küçükse K'nın ben buradan en fazla üç olduğunu söyleyebilirim. K en fazla üç ise A marka Dubai çikolatasında en fazla kaç tane satılmıştır? E zaten üçte beş çarpı üçten en fazla on beş tane satıldığını söyleyebiliriz. Diğeri de arkadaşlar on iki tane satılacaktır. Geldim sekizinci soruya. Yukarıdaki verilen yapı dört adet yeşil renkli kareden altı adet turuncu renkli eş karelerden oluşmuştur. Karelerden birinin alanı on altı desimetre kare ise, yani o halde buradan alan on altı ise arkadaşlar her bir kenarının dört olduğunu biliyoruz. Tamam, dört. Sonra dikdörtgenlerden birinin alanı sekiz D M'ymiş. Tamam, sekiz D M ise arkadaşlar demek ki ben buranın dört, şuranın da iki, dört, yine buranın iki olduğunu biliyorum değil mi? dört kere iki sekiz gelsin. Ve buraya da ben iki, iki, iki yazarsam bulurum. E, bunun ben kısa ve kısa ve uzun kenarını bildiğimden dolayı G B uzunluğuna ulaşabilirim. O zaman şöyle diyelim, bunun uzun kenarı ve bunun kısa kenarını alırsak karelerini topladığımız zaman G B'yi bulacağız. Buraya x diyelim. X'in karesi eşittir. Şu uzunluğumuzun hepsi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on altı yapar. on altının karesi artı bir, iki, üç, dört yine on altının karesi olacaktır. E zaten x'in karesi eşittir iki yüz elli altı artı iki yüz elli altı geliyorsa x kare eşittir beş yüz on iki yapar. beş yüz on iki de iki yüz elli altı çarpı ikiden kök beş yüz on iki yapar. Buradan da arkadaşlar on altı kök iki olarak bulunacak. Yani B seçeneğidir. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıdaki koordinat sistemi üzerinde dört farklı doğru parçası verilmiştir. Yukarıdaki verilen koordinat düzleminde dört numaralı doğru parçasının hangi öteleme hareketi uygulanırsa bir kare elde edilir. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Diğer taraftan bir yere aldığım zaman bir kare elde edeceğim. Şuradan başlayalım o halde bakın. Şu kenarın ben buraya gelmesini istiyorum değil mi? Dikkatli bak. Ee, kaç birim kaydıracaksın? bir, iki, üç birim yukarı öteleyeceksin. üç birim yukarı bu gider. Sonra bu yine bir, iki, üç, dört tane geldiği zaman buraya gelecek. dört birim de sola öteleyeceksin. O da nerede var? A seçeneğinde mevcut. Geldim onuncu soruya. Aşağıdaki bir otomobil dikdört, bir otomobil dikdörtgen prizması biçimindeki kafesin içinde sergilenmektedir. Kafesin üst noktalarından kancaya takılan eşit uzunluktaki renkli halatların eğimleri birbirine eşittir.
A noktasının zemine olan uzaklığı beş metre olup yani şundan bunun zemine olan uzaklığı beş metreymiş. Güzel. E, kafesin hacmi doksan altıymış. Hacim dediğimiz formül arkadaşlar üç kenarın çarpımına eşitmiş. Yani bu doksan altıymış. Demek ki bizim bir kenarımız sekiz, diğer kenarımız dört, diğer kenarımız C ve bu doksan altıya eşitse C'nin ben üç geldiğini söyleyebilirim. Ama bu neyi verecek bize? Yani şu kenarımız üçe eşitmiş. Şu yüksekliğimiz üç ise arkadaşlar öyle alalım. Burası üç ise buranın ben ne olduğunu biliyorum? iki olduğunu biliyorum dedik. Sonra doksan altı olduğuna göre renkli halatlardan birinin eğimi nedir? Bakın soruda şöyle bir mantık hatası olabilir. Eğimi nereye göre almıştır? Zemine göre mi yoksa o A noktasına göre mi almıştır? Burada olabilir deseydi daha mantıklıydı. Yani şurada soruda eksik olabilir. Yani eğimi kaç olabilir demesi lazımdı. Çünkü zemine göre alırsam kök beş gelecek. Dik noktaya göre alırsam kök beş bölü beş gelecek. Gel sen de şimdi nasıl olduğuna bakalım. Burası iki metreydi arkadaşlar. Şimdi biz bunu dik çekersek şöyle. Bunu da böyle alırsak değil mi? Şuraya aldığımızı düşünürsek buraya dört dedik. Burası zaten iki idi. Buraya da ben x dersem x'in karesi eşittir. ikinin karesi artı dördün karesinden x kare eşittir yirmi yapar. X eşittir kök yirmi gelir. Yani kök yirmi de arkadaşlar iki kök beş eşittir. Yani şurası iki kök beş geldi. iki kök beş geldiyse şuranın da zaten hani ikiye iki ayrıldığını bildiğim için ikiye iki olarak ayıracaktır. İşte buradaki eğimin yani e, şuradaki eğimi buna göre mi almışızdır? Yani iki kök beş bölü beş iki gelebilir eğim. İkiler gider kök beş olabilir. Üst noktaya göre aldıysa yani zemini belki orası da kabul etmiştir. Buna göre alırsak arkadaşlar eğim dediğimiz ifade iki bölü iki kök beş yapar. Sadeleştirdiğimizde bir bölü kök beş yapar. bir bölü kök beş de kök beş bölü beşi verecek zaten sana hani eşlenikle ya da kendisini rasyonel yapan sayıyla çarptığımız zaman şunu olabilir demesi lazımdı. Yani B seçeneği burada en mantıklı cevap olarak karşıma çıkar. on birinci sorudayız. Aşağıdaki bir teknoloji şirketinin yaptığı dört robot gösterilmiştir. Her robotun yürüme hızları robotun altında yazılmıştır. Bu robotların yürüme hızlarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisidir demiş. Gene arkadaşlar biz bunları onun kuvvetinden kurtaralım. Bu eksi iki olduğu için iki tane sıfır atarsak burası yirmi kilometre bölü saat yapar. Buradan üç tane kaydırırsak arkadaşlar sekiz kilometre bölü saat yapar. Buradan dört tane bir, iki, üç, dört alırsak dört nokta iki kilometre bölü saat yapar. Buradan üç tane götürürsek bir, iki, üç götürdük. on altı buçuk kilometre bölü saat yapar. Burada en hızlı olan hangisi? Köpek robot muhtemelen. Köpek robot bir diyeceksin. Sonra diğerine baktığımız zaman dört numaralı on altı buçuk gelen. Tamam, iki şık kaldı. Sonra diğeri de arkadaşlar iki numaralı robot ve en düşüğü de dört kaç üç numaralı robot olarak karşıma çıkacaktır.
Geldim on ikinci soruya. Yarıçapının uzunluğu R birim olan bir dairenin alanı pi r karedir. Aşağıda daire biçimindeki bir pizza altı eş dilime ayrılıp şekildeki gibi tepsiye konmuştur. A ve B noktaları arasındaki uzaklık altı x eksi on beş olduğuna göre bu pizzanın üst yüzeyinin alanını veren e, santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade nedir diye sormuş. Şimdi ben şunu biliyorum. Pizzayı altı eş dilime ayırdıysak bunun tamamı zaten üç yüz altmış dereceydi arkadaşlar. Her birinin altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunların her biri altmış derece. Buraya ben yine altmış derece dedim. Burası yine altmış derece ve baktığımız zaman arkadaşlar bunlar ne olacak? Eşit gelecek. Yani şundan her biri R ise atıyorum bu kenarlar. Şunlara da ben yine R R deyip bitireceğim. O zaman bizim buradan aldığımız şu uzunluk üç R geldi mi? üç R bizim neyimize eşit? Ee, o verdiği A B arasındaki uzaklığa. üç R eşittir altı x eksi on beş geliyorsa her birini üçe bölersek R eşittir iki x eksi beş yapar. Biz bunun yarıçapını bulduk. Yarıçapını bulduktan sonra üstün alanını bulabiliriz. O da neye eşittir? Pi r kare. Pi r kare y eşittir. Pi zaten üçtü. R de, R de arkadaşlar iki x eksi beşin karesidir. Eşittir dedik. üç çarpı birincinin karesi dört x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yirmi x artı yirmi beş olarak geldi. Tekrar biz bunları üçü dağıtarak düzenlersek on iki tane x'in karesi eksi altmış x artı yetmiş beş olarak bunu düzenlemiş olacağız. O da bakın C seçeneğiydi. on üçüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki görselde alanların iç bölgelerine yazılmış olan sarı, mavi renkli kare şeklindeki asetat kağıtları verilmiş. Bu asetat kağıtlarının üst üste getirilmesiyle oluşan görsel bunun gibiymiş. Görsel elde edilen sarı karenin alanı her bir e, kenarı üç eş parçaya ayrıldığında ayrıldığına göre yeşil bölgenin alanı nedir diye sormuş. Şimdi gençler sarının her bir üç bölgeye ayrılıyorsa gel bunların önce bir kenarını bulalım. Bunun alanı altmış dört ise arkadaşlar bir kenarı kök altmış dört yani sekize sekiz gelmek durumunda. Bunun bir kenarı kök yetmiş iki, bu da otuz altı çarpı ikiden altı kök iki olarak gelmek durumunda. Biz bunu üç eş parçaya ayrıldıysak burası iki kök iki, burası iki kök iki, buranın da iki kök iki geldiğini ben biliyorum. O zaman şunu diyebilirim. Burası iki kök iki ise doksan ise arkadaşlar buraya x desek bir kenarını bulabiliriz. Bunun bir kenarı x'in karesi eşittir iki kök ikinin karesi artı iki kök ikinin parantez karesi olarak gelir. Yani x'in karesi eşittir sekiz artı sekizden on altı gelecek. X eşittir dört çıkacaktır. Yani burası dört ise arkadaşlar buraya kalan kısımlarsa iki iki olsun ki hani eşit zaten dağıldığını söyleyebiliriz. iki iki olsun ki biz bunu ne olarak tamamlayalım? Eşit olarak bulmuş olalım. E zaten burası da iki gelecek. Burası da her birinin iki geldiğini söyleyebiliriz. Biz yeşil bölgenin alanı bulmak için şu mavinin tümünden tüm eksi tüm eksi mavi bölgeleri çıkaracaksın. Mavi bölge.
Hangileri hocam? Şunları çıkaracaksın. Tümü zaten altmış dörttü. Eksi. Buradaki her bir mavi bölgenin alanı iki kenarın çarpımının yarısı olduğuna göre iki çarpı iki bölü ikiden iki geldi. Her bir alanın ben iki geldiğini biliyorum. Toplam sekiz tane alan çıkaracağım. altmış dörtten sekiz çıkardığımda elli altı olarak bulunmuş olur. on, on dördüncü sorudayız. Buğra on yedi santim uzunluğundaki üç teli üç noktasında dik üçgen yaparak şekli gibi bükerek masanın üzerine koymuştur bunun gibi. Yukarıdakiler verilenlere göre A E uzunluğu kaç santimdir diye sormuş bize. Şimdi biz ne yapacağız? A ile E'yi birleştireceğiz. Şöyle birleştirelim. A ile E birleşirse arkadaşlar ne olur? Şuradan da ben ne yapacağım? Bir dik üçgen meydana getireceğim. Aldım bunu böyle dik üçgen meydana getirdim. Burası dört, burası sekiz geliyorsa demek ki bizim buradan aldığımız uzunluğun on iki santim olduğunu söyleyebiliriz. Burası on iki gelecek. Sonra hani on yedi santim ya, biz on yediden on iki çıkardığımızda beş santim kalır. İşte şu uzunlukların toplamı beş santim gelecek. Yani biz şunu da aldığımız zaman şuranın beş santim olduğunu söyleyebiliriz. Burada beş, on iki, on üç üçgenine müracaat edersek bakın direkt on üç olduğunu sana verebiliriz. Geldim on beşinci soruya. Aşağıdaki koordinat sisteminde yerleştirilmiş gönyenin kenarlarından geçen doğrular gösterilmiştir. Buna göre arkadaşlar doğruların sınırladığı bölgenin alanı nedir diye sormuş. bir. X eşittir eksi iki var. Sonra y eşittir iki doğrusu var. Bir de arkadaşlar x eksi ikiye eşittir dört doğrusu var. Bunların alanını soruyor. Önce gel şu doğruya. Hani şuranın ben iki birim olduğunu biliyorum. Taban çarpı yükseklik diye. Buranın kaç olduğunu nereden bulacaksın, değil mi? Buradaki y yerine iki yazarsan x'in kaç olduğunu bulabiliriz. Şuradaki hani y iki değeri sağlayacak ya. X eksi iki çarpı iki eşittir dörtten x eşittir sekiz gelecektir. Yani buranın sekiz gelmesi lazım. Yine aynı mantıkla bakarsak arkadaşlar şuranın kaç olduğunu biliyoruz. Biz iki olduğunu biliyoruz. Şuranın bulmak için de hani burada x eşittir eksi iki sağlayacak ya, şu noktamızı x'in eksi iki sağlayan değerine bakmamız lazım. Yani x yerine eksi iki yazarsak eksi iki eşittir dört ise eksi iki diğer tarafa giderse eksi ikiye altı yapar. Y'nin de ben eksi üç geldiğini söyleyebilirim. Yani y de arkadaşlar buradan üç birim aşağıda kalacak. Çünkü şu noktamız eksi üç geldi. O zaman biz alan bulurken taban çarpı yüksekliği kullanacaksın. Tabanı ve yüksekliği biliyorsun. O zaman şunu diyeceğiz. beş çarpı on bölü iki. Bunu da çarparsak yirmi beş birim kare olduğunu söyleyebiliriz. O da A şıkkıdır. on altıncı sorudayız. Bize verilen kenarları yazalım. Hangi üçgenlerin benzeri olduğunu karşılaştıralım. Şimdi verilmiştir. Dik zeminin dik olarak yerleşi dört metre, dört metre, beş metre, altı metre, yedi metre, sekiz metre ve dokuz metre kalınlıklar önemsiz çubuklar verilmiştir. Buna göre yukarıda oluşan hangi dörtgenler birbirine benzerdir demiş. A, B, F, E. A, B, F, E ile E, F, N, M. E, F, E, F N M birbirine benzer mi? Bunlara nasıl bakacağız arkadaşlar? Kenar uzunlukları bakımından bakacağız. Hani şöyle bak misalen A B F E'nin şöyle düz çizersek, hatta şunu iki tane göstermem lazım. Biraz zor olacak ama şöyle yapayım. Bir tanesi de böyle olsun, tamam mı? iki iki göstereceğim. Şimdi bunun kenar uzunluğu dört arkadaşlar. Bunun kenar uzunluğu altı. Diğer üçgen E F N M ise E F N M ise altıya dokuz. altıya dokuz ise bak dördün altıya oranı dördün altıya oranı altının dokuza oranı mıdır diye bakarsak gerçekten iki bölü üç. Bu da iki bölü üç olduğu için direkt bu benzer geldi. Bir tane olumsuz bir örnek yazayım sana. Hmm, hangisi olmaz ona bakalım. Mesela alttakini A, B, D, C. A, B, D, C. Yani ben bir tane yamuk çizersem şöyle. Burası dörde beş geldi değil mi? C, D, F, E. C, D, F, E ise beşe altı geldi. Şöyle yazarsak. Şurası beşe altı geldi. Yani dördün beşe oranı birincinin beşin altıya oranı mıdır? Hani içler dışlar çarpımı yaptığım zaman aynı ifadeyi vermediği için bundan hiçbir olmaz arkadaşlar. Sadece A seçeneği bunu sağlayacak. on yedinci sorudayız. Aşağıdaki krokide A ve B şehirleri arasındaki iki demiryolu hattının bir bölümü verilmiştir. K hattından ardışık iki istasyon arası uzaklık kök üç kilometre, L hattında kök on iki kilometredir. Şimdi K hattı neresi? Burası. K hattında arkadaşlar her birisi kök üçtür. L hattında ise kök on iki ise iki kök üç olarak yazılır. Tamam. A şehrinden B şehrine L hattına giden bir tren, A'dan B'ye L hattından giden bir tren, K hattına giden bir trene göre kaç kilometre fazla yol almıştır? Şimdi önce gel L hattından gidene bakalım arkadaşlar. L hattı için. L hattından gidiyorsa kırmızı hat değil mi? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme gitmiş. altı çarpı iki kök üçten buranın on iki kök üç olduğunu biliyorum ben. Geldim diğerine. Ee, sonra K hattı diyelim arkadaşlar. K hattı için ise şöyle bir durum var. K hattı zaten burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane gitmiştir. Yani kök üç çarpı ondan buranın on kök üç olduğunu biliyorum. İkisi arasındaki farkı sormuş bana. X'ini çıkartırsam iki kök üç geldi. iki kök üç ise kök on iki olarak yazılır. Yani B seçeneğiydi. Geldik on sekizinci soruya, bir görsel sorusu. Aşağıdaki tabanı açık olan dik dairesel konu biçimdeki katlanmış bir karton verilmiştir. A noktasında bir karınca dış yüzeyini iki tur atarak en kısa yoldan iki tur atarak T noktasına ulaşıyor. E, karınca A noktasından T noktasına ilerlerken oluşturduğu iz hangisi olarak verilir demiş.
Şimdi iki tur atacağız değil mi? iki tur atarsak arkadaşlar şöyle düşün. Ben bir böyle giderim. Bir de arkayı dolanıyorum bak şöyle dolandım. Değil mi? Bir de arkadaşlar nasıl gideceğim? Dolandıktan sonra böyle gideceğim. Yani buradan T'ye varacağım. Şöyle bakın. Şu dolanıp gideceğim. İşte şu şekil, yani şu iz olan kısım arka tarafta kalacak. Net çizdiğim yerde ön tarafta kalacak. Bunu karşılayan ifade hangisinde var? A seçeneğinde mevcuttur. on dokuzuncu sorudayız. Engin bahçesinde topladığı incir, üzüm, dut meyvelerini kurutmuştur. Aşağıdaki sütun grafiğinde bu meyvelerin kuruduklar, kuruduklarında kaybettikleri kütlelerin yüzdeleri, daire grafiğinde ise bu kuru meyvelerin kütlelerinin dağılımını göstermiştir bize. Yaş meyvelerin toplam kütlesiyle kuru meyvelerin toplam kütle arasındaki fark yetmiş kilogram olduğuna göre Engin bahçesinden kaç kilogram yaş meyve toplamıştır diyor. Şimdi arkadaşlar biz şöyle düşünelim. Üzüme e, bunların hepsini istersen bir sayıya bölelim. Kaça bölelim ortak olan? E, otuza bölelim. otuza bölersem burası dört K yapar. otuza bölersem üç K yapar. otuza bölersem beş K yapar. Şimdi ben incirin yüzde yirmi beşini kaybetmişim değil mi? Demek ki arkadaşlar bu incirin yüzde yetmiş beşini oluşturacak. Hatta şuraya diyelim yaş diyelim. Ee, yaş ve kuru miktarlarını verelim. Yaş, kuru. Tablo yaparsan daha rahat bulursun. İncir, dut ve ne diyelim arkadaşlar? Üzüm. Evet, şöyle alalım. Yaş ve kuruları sırayla yazalım. Önce üzüm için başlayalım. Üzüm arkadaşlar normalde e, yaşı, yaşını bilmiyorsun, kurusu üç K yapar değil mi? yüzde yirmi beşini kaybettiği için yani bu yüzde yetmiş beşine eşittir. Demek ki yaş arkadaşlar dört K imiş. Geldik incire. İncir yüzde ellisini kaybetmiş. İncirin arkadaşlar kurusu beş K ise yüzde ellisini kaybettiğine göre demek ki incirin toplamı on K imiş. Duda geldik. Dut da arkadaşlar toplamda dört K imiş kurusu. yüzde yirmisini kaybettiğine göre yani bu yüzde seksenini verir aslında sana. yüzde sekseni dört K ise yüzde yüzünün hepsinin ben beş K olduğunu biliyorum. Şimdi biz yaşların hepsinin toplamını bulabiliriz. Yaşları topladığımız zaman on dokuz tane K yapar. Kuruları topladığımız zaman ise on iki K yapar. Bunların farkını aldığımızda yedi K'dır. yedi K eşittir yetmiş kilogram geliyorsa K'nın ben on olduğunu biliyorum. Her bir K on sa kaç kilogram yaş meyve toplamıştır diyor. E zaten on dokuz K idi yaş meyvem. on dokuzda onu çarptığımız zaman yüz doksan kilogram yaş meyve topladığımı söyleyebilirim. yirminci sorudayız. Aşağıdaki kare biçimdeki sınıf panosuna birbirine eş iki tane kare yapıştırılıyor. Şunun gibi. Afişler dışarı taşmasın diye düşünülürken bazı kısımlar üst üste geliyor ve üste gelen kısımların alanı dört olduğu görünüyor. Yani bunun arkadaşlar alanı dört ise demek ki her birinin alanının, yani her bir kenarının iki olduğunu söyleyebilirsin. Afiş yapıştırılmayan bölgenin alanları toplamı ise, yani şunlardan bahsediyor aslında. Bölgeler ise arkadaşlar iki x kare artı altı x artı on sekiz santimetre kare olduğuna göre panonun bir kenar uzunluğunu santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar iki tane alanımızın toplamı iki tane x kare artı on iki x artı on sekiz ise biz bunu ikiye bölersek x'in karesi artı altı x artı dokuz gelir değil mi? Demek ki biz bunun her bir kenarının x artı üçün parantez karesi olduğunu biliyoruz. Ee, ki yani şunun demek ki her bir kenar x artı üçtür. Burası da x artı üçtür. Bunu bu şekilde uzatırsam burası da x artı üçtür. Onu da yazdık. Şimdi gel bizden neyi istemiş buradan? Ee, kenar uzunluğunu veren. Tamam. Bir kenar uzunluğu veren cebirsel ifade nedir? Bakın. Burası x artı üç. Şuradan alabilirsin. Tamamını alırsak buradan x artı üç, x artı üç, iki x artı altı yaptı. ikiyi de eklersek arkadaşlar iki x artı sekiz yapar. Demek ki bunun bir kenar uzunluğu iki x artı sekizdir. Biz bunu iki parantezine aldığımızda x artı dört olarak çıkarmış olacağız. O da D seçeneğiydi. Evet gençler, on üçüncü denememizi de bitirdik. Kaldı bir denememiz, hiçbir yere ayrılmıyorsun. Son denemeyi de çözüp arkadaşlar netlerini yazıyorsun. Ondan sonra bir analiz tablosu oluşturuyorsun. Konu eksiğin neredeyse onlar üzerine bir kere daha gidiyorsun. Bu süreci bu şekilde tamamlayarak ilerleyebiliriz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar diyorum sana. Kanalımı takip edip beğeni ve yorumlarla desteklersen beni çok mutlu oluruz. on dördüncü denemede görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kal.